Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Master Builders oynuyoruz. Nasıl yapı yapılmaz? Ee, size onu göstereceğim. Şeytan nasıl yapılmaz? Şimdi onu hep beraber göreceğiz. Ay hack. Tamam kardeş. Kırmızı. Kırmızı lale. Kırmızı nedir? Başka ne olabilir? Demir olsun. Ee, demir olsun. Başka ne olsun? Şimdilik bunlar olsun. Ee, nasıl şeytan yapılmaz? Şimdi hepiniz bir onu göreceksiniz arkadaşlar. Yalnız bu bacak olsun. Şu tarafa baksın. Hayvan. Ay çık çık çık. Ay çabuk. Arkadaşlar çok noobum ya. Acayip noobum. Böyle şeytan mı olur ya? Böyle şeytan görmediniz arkadaşlar. Ne siz gördünüz ne ben gördüm. Görmedim, duymadım, bilmiyorum yapıyorsunuz. Beni tanımıyorsunuz diyeyim. Ne diyeyim? Ya bu dakika çok çabuk geçiyor sanki. Demon Shutdown. Çok büyük oldu ya. Ay. Yeter ya. Şuradan pardon. Şöyle boyun yaparsam, şöyle uzatırsam kafayı. Lan nasıl bir şey oldu bu ya? Şunu al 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 çabuk. Ay. Şunu tamam, şimdi oldu. Aslında bunun gözlerini kırmızı yapacaktım ama lan beyaz. Beyaz beyaz beyaz.
Bu biraz sevimli şeytan oldu ama yapacak bir şey yok. Bu ne lan? Arkadaşlar buna sert bakışlı a, şeyi nasıl yapabiliriz? Dişler. Bu bildiğin şeytan olmadı. Neyse buna kulak yapalım uzun uzun. Nasıl yapacağız? Şöyle. Şöyle yapalım bari de sivri gibi dursun. Nereden almışım? bir, iki, sonra yukarı. Lan hadi oğlum ya. Bir şeyi becerem. Ay. O ne ya? O ne ya? Hı. Böyle şeytan mı olur ya? Boynuz da lazım ona aslında. Eyvah, bir dakika var. Kolunun biri yetişmeyecek. Kolu kolu kolu. Bu aşağı doğru baksın. Kolu kolu. Kolu kolu kolu. Lan. Eyvahlar olsun. Lan bu ne? Kol olduğu gözüksün en azından. <laughs> Ayrı kol. Ah bir de koyabilsem şu bloklar. on beş saniye mi? Yapma gözünü seveyim. Şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap. Göz boya. Ay. Ah. Bu ne? Ya arkadaşlar adamlar var ya ufacık yapmışlar. Bu ne ya? My eyes are bleeding. Beğenmedim. Beğenmedim. Neyse arkadaşlar kendim ben geliştiririm. Sıkıntı yok ya. Şimdilik e, idare edin. Fazla oynamayı bilmiyorum. Zaten ömrümde fazla Minecraft oynamadım. Bu ne lan? Kötü. Kötü. Pixel art diyor. Of, bomladı vallahi. Belki de bomlayacak kesin. Bu ne lan?
It's okay gör, it's okay. Sizden mi korkacağım oğlum? Bu kendince maskot şeytan. Allah'ın cezası. İyi, seninkine meh diyeceğim. Çünkü benimkiyle bir şeyler benzemiş. Meh. Ama pixel art. Oo. Ya en azından onu becermiş. Meh. Bu ne lan? Kuyruk. Gözler olmamış. Tavşana benzemiş yani. En azından bu biraz düşünmüş. Meh. Güzel olmuş hatta. It's okay. Bu ne kardeşim ya? Kapat. Kapat kapat. Görmemiş olayım. Görmemiş olayım. Görmemiş olayım. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Sen ne yaptın? Meh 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 meh. My eyes, my eyes, my eyes, my eyes. Sweet, tatlı şeytan. Sweet demon. Yetişmedi. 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 Aha, reportladı. Aa, güzel bir. Oo, güzel ama ellerinde şey var sanki. Sanki ellerinde şey var. Bu ne yazmış lan? What is this? Ne ki bu? Oho, sondan üçüncü oldu. Birinciyi göremeyiz ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Bir el daha atalım. Ee, en azından bizden hem öğrenmiş oluruz hem de e, videomuz devam etmiş olur. Yani e, uğraştık ya. Uğraşınca insan emeğinin karşılığını istiyor ama maalesef yapım güzel olmayınca adamlar puan vermiyor. Bizim de vermediğimiz gibi adamlar bir yönden haklı. Neyse, ikinci kez bakalım ne çıkacak.
Aha bu neymiş lan? Hemen bakacağım. Aha kraliçe. Ayvayı yedik. Bize de hep kötü şeyler denk geliyor ya. Ee, kil miydi bu? Hah şu. Ten rengi. Kraliçe. Neyden ne yapabiliriz başka? Tacını demirden yapalım ya da altın şeyden yapalım. Altın varaklı kraliçe. Başka kraliçeye elbise yok mu? Hmm. Işın olsun ya. Yün ama hangi yün? Eflatun yün olsun bari. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Nasıl yapsam? Bu sefer fazla uzatmayacağım kraliçemizi. Hop. Ah bir de koyabilsem. Ah bir de koyabilsem var ya. Neler başaracağım da arkadaşlar işte. Koyamıyorum. Lan. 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 Koy. Tamam yeter bu kadar ya. Kraliçe mini etek giysin. Hop. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Abo, abo. Abo, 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 abo. Şimdi bunlara çok güzel bir kraliçe yapacağım. Efendimiz. Aslında kraliçe arı da yapabilirdik. Yanıyorum, yanıyorum. Kraliçenin göbeği açık olsun. Bu yeni nesil kraliçe. Göbek deliği yapalım bir tane. Tam ortadan. Ee, siyah. Heh. Tekrar Eflatun çıkalım. Yetişmeyecek yine.
Lan yine şeytan aynısını yaptım. İki de aynı şeyi gösteriyorum size arkadaşlar ama en azından desen farklı. Bir de bu kraliçe olduğu için büyük yapmayacağım dedim. Yine büyük yaptım ama şuradan bakayım bir, iki. Aa, çok güzel. Çok güzel, şuradan şuradan. Ee, göz göz beyaz ya da mavi. Mavi olmaz. Beyaz. Beyaz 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 beyaz. Ya yine yetişemedim ya. Yine yetişemedim. Eh, kraliçeye bak. Hadi lan. Kraliçe gülümsüyor. Bir dakikamız kaldı. Kolları yapamadık. Tacını yapalım bari. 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 <laughs> Arkadaşlar bu da tacı. Kraliçemizin tacı. Sil sil sil. Kolsuz kraliçe. Kolsuz kraliçe. Ay. Göbekleri çok şey olmuş. Hop. O ne? Oo. Bu ne abi? Bu ne, gözünü seveyim. İnsan biraz uğraşır ya. Böyle kraliçe mi olur ya? Şuna bak. Bu ne lan? Ha. Tamam, benzetmişsin. Benzetmişsin de olmamış. Ne diyor? Oha, patladı. Kaç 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 kaç. Evet. Boom. Boom headshot. Bak adam ne güzel yapı tarifleri vermiş. Buradan su akıtmış. Çok güzel. Çok güzel olmuş. Pardon. Bu ne lan? Oo, tahta oturmuş. Ne?
Bu yapmamış hiçbir şey. Bunu mu yaptım beş dakikada? Tacını yapmış. Ama kraliçe lazım oğlum bize. Anlamadım madem git. Google Translate'ten bak. Mi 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 mi. Ya şu olmadı, şu olmadı. Şuna bakmayın. Buna bakmayın. Silin bunu, silin bunu. Silin, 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 silin. Görmeyin onu. Görmeyin, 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 görmeyin. Görmeyin onu. Yanıyorum, yanıyorum. Oo. Ne? Pikseler tamam mı? Güzel olmuş. Güzel olmuş bebeğim. Ya hack var ya. Yine bu adam kazandı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yine bu sefer sondan ikinci olduk. Yapımız çok kötüydü. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ya bu nedir ya? Böyle şey mi olur arkadaşlar? Şundan bir kurtulamadım. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Ee, kanalımda desteklemek, desteklemek için lütfen abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.